I'm ten feet tall.
Hadi konuş bak.
İlk sen konuşacaksın salak.
Tamam hadi. Merhaba arkadaşlar. Ben Hunt The Game kanalından Batuhan. Bugün
Ben de bir dakika. Ben de Hasan diyeyim bir.
tamam.
Ben de Hasan.
Tatilden döndü.
Beni özlediniz biliyorum. Batuhan sağ olsun.
Burla oyunun sesinden senin sesini duyamıyorum. Şimdi
Batuhan büyük adam. Kanalı tek başına idare etti. Bir sürü sizler için Skyrim videosu koydu. Ve
intro.
omuzumu kırdım yaptım.
Hiç beceremem jet kullanmayı da çok severim. Aha. Hasan girdin mi sen?
Benim daha başlamadı lan.
Oğlum ben Rus'um lan. Rus'tayım ben. Rus'a geçeriz. Şuncik. Bu video çok uzun olamaz çünkü sahur vakti yaklaşıyor Hasan.
Nasıl yani? Ya saat kaç lan?
La iki on mu ne geçiyor?
Ha.
Dur piçleri.
Bir şey olmaz.
Vallahi hiç bakmadan tarıyorum da atla. Beceremiyorum zaten. Aa, engine açık kalmış.
Beni Amerika'ya koydu lan.
İçersin buraya.
Nereden değiştiriyoruz unuttum.
La E S C'de squad falan yazıyor ona.
Ha, switch.
Neredesin lan şerefsiz Ahmet?
Leave squad. Ha, leave switch team, yes.
Hı, ah.
Tamam geldim şey.
Satayım ödüm patladı.
Dur.
La burada adam var da.
Geldim senin şeye. Squad'a.
Gir bakayım benim squad da. Ha girmiş. Ananı satayım. Orospu bizim tank.
Sen de assault musun, engineer mısın?
Engineer'ım şu anda assault açıyorum.
Tamam ben assault alayım da yanına geleyim.
Tamam. Aldık.
Başındayım.
Puan al Hasan şuradan.
Ha?
<laughs> Puan al şuradan. Hadi yürü gidelim. Oğlum piçin biri burada saklanıyor da. Kaçtı herhalde. Tankı görünce. Skyrim videolarıma biraz ara verdim ama devam edeceğim. Daha güzel ve daha şiddetli bir şey.
Ve Ramazan adam sizin için oruç oruç video çekiyor.
Gel Hasan. Hani hiç piç yok.
At. O bomba nereden geldi?
Aha Amerikan domuzu.
At geliyor.
<laughs>
Solid geberttim, okey.
Helal.
Git.
Şu aşağıdan geliyor şerefsiz.
Gelecekleri varsa görecekleri de var. Muhteşem Rus kuvvetleri.
Aynen başkan.
Ananı satayım hayvan ol hayvan R P G attı Hasan. Ananı satayım öldüm.
Lan kim la o? Nereden çıktı o pezevenk?
İt oğlu it üşenmedi R P G attı la. Neyse. Baba nasıl tutuyor R P G'yi.
Hayvana bak la.
Neyse Assault'a geçtim. Şu M dört on altıyı çok seviyorum. B'de dirildim, ananı satayım, tank giriyor buraya.
Ben şu şeyi yapmam lazım ya. Şu
Hasan engineer al buraya gel la. Tank var burada. Oo, bu tank benim ağzıma yüzüme eder. Supportum olsaydı.
geleyim mi yanına yoksa ölür müyüz?
Gel de engineer al, tank patladı. Bak malın götündeyim, görmüyor şu an beni var ya.
Aldım ekranı. Geldim yanına.
Hasan bana bak. Vur la piçi, görmüyor beni. Ananı sattı. <laughs> Oğlum indi vurdu lan. <laughs> Piç.
Öldürdüm.
Kaldır. Ha, engineers.
Onlar
<laughs> Tankı al tankı.
bu tank tamir edip alacağım.
Dur ışınlanıyorum yanına. Dur ben de engineer alayım ya. S C R H açılmış.
Ya oğlum bir R P G'de patladı.
Hadi ben makinalı tüfeği alırım. <laughs> Oğlum enayi görmedi la.
Geri zekalı. Ne oldu lan? Ha. Tamam bitti. <laughs> Çok iyi oldu lan tamam.
Aynen ha. Geri zekalı ya. Ben hiç hayatta inmezdim. Herhalde C dört döşüyorum sandım al.
<laughs>
Neyse D'ye yürü. Hadi.
Oğlum ne zamandır da şey sürmüyor. Doğru mu gidiyorum lan?
Doğru gidiyorsun da.
Ananı. Kime sıkıyorum lan?
Helikoptere sıkıyorum. Baya duman aldım. Uçak kovalım. Jet işini de iyice öğrenmeye başladım da daha çok iyi kullanamam.
Jet'te var ya, sıkarken hızını keseceksin. Bunu ben okudum bir yerde. Jet, Battlefield rehberi vardı. Batuhan şu ortaya durayım da sağa sola gidiyorum. Batuhan sen ikincisin, ben de üçüncüyüm her zamanki.
Ela. <laughs> Kalitemizle fark yaratırız. İyi iyi. Bera başa baş gidiyor. Heyecanlı olacak.
Harbi lan. Başa baş da oğlum her yere veriyoruz la.
Daha bizim mallar alsın bir zahmet.
Aldık galiba. Veriyoruz mu alıyoruz mu anlamadım. Aldık tamam.
Tamam C'ye yürü de.
C, C nerede lan?
Şu şeyden şu taraftan.
Bir dakika. Ha gördüm. Forest. İyi la dibimizdeymiş.
Dibimizde de oraya inmek çok şey ya. Yamaç falan.
Az sokar. Yamaç. Ananı <laughs>
Allah be.
Ne?
Lan onu onu bu Batuhan tarafından.
Ananı sattı. C dört döşüyor şerefsiz. Öldürdüm. Öldürdüm it oğlu iti.
Ben, ben tamir ediyorum.
Et tamir de geri binelim. C dört mü döşüyor? Bir şey yapıyordu. Tırstım la.
Sen sür la sen sür.
İyi hadi bin.
Dindim. Ne oğlum şerefsiz roketi salladı gördüğü gibi.
Allah çok da sakat yere düşmüşsün ha. Dolanacağız <laughs> bir saat.
<laughs> Lan şuradan zıpla işte ya.
Ne yol varmış.
Bak orada bir ipneyi gördüm.
Çak ona. Ha alıyoruz C'yi.
C'yi alıyorlar. Sen başka yere git.
Oğlum mayına oturursak şimdi ne söverim.
Ya mayın bizden ben hiç görmedim lan.
Oğlum ben oturdum tankla birkaç kere. <laughs>
Buralarda C dört şey açılıyor. Batuhan C'ye gidip puan kasak lan.
Aynen alamadım mal. Aa ananı sattı.
R P G var.
Hasan in, neyle vurdu lan öyle? İn in, alev aldı motor.
Ananı satayım. Adam işemle de üstüme R P G attı ya. La oğlum ne güzel su yudumluyordum.
Tanktan indim al. Bazuka attım kafasına.
Lan.
Bazuka attım ölmedi.
<laughs>
O nasıl oluyor? Kafasına bazuka attım.
Dur Batuhan. Kıçındayım.
Ana pıstı. Nereye pıstı o? Bulacağım oğlum seni. Ana tankı aldın Hasan, adamın tankını aldın harbi.
Tank da iptal ama.
Aa gördüm şerefsizi. Öldürdüm sonunda piç oğlu piçi.
Hani neredeydi lan?
Öldü öldü. Dibimize girmiş. Hasan in, patlayacak.
Ne bileyim.
Gel şu E A'ya doğru yürüyek.
Dur patlatak da.
A'ya al.
Ben şunu patlatayım da alsınlar. Tamam.
A'da tank var la.
Neredesin lan sen?
A'ya doğru bak. Bak burada.
Hani lan sen neredesin?
Buradayım lan.
Ha gördüm.
Hadi. Bak bizim jetler de iyi görevini yapıyor yani.
Lan bizi tarıyor Batuhan. Bizi tarıyor, bizi tarıyor.
Anam ok tarar o. Beceremez.
Nerede o?
Ananı satayım. Kaç kaç.
R P G olur değil mi?
Bende de var la, ne, ne havan kime.
E kimden attı o ya?
Anam.
Nereden attı?
Orada peşi. Anam anam anam. Oo vurdum, vuramadım.
Bak.
Hasan benim silahın nişangahı yok ya. Ama açık nişangah.
As nasıl tank öldürdü lan Batuhan, oradan kaç, orada tank var.
Öldüm la zaten. Allah belan ne görmedik ay gibi tankı.
Arkamızdaymış oğlum, nasıl görelim?
Neyse.
Ben enginar alacağım ya.
Tamam. Ben D'ye ışınlandım.
Tamam ben de kıç.
C'ye yola çıktım.
Kıçındayım ben de. Şu mouse'u da bir değiştirmem lazım.
Yalnız C'ye tank geliyor. Hasan o tank patlamamış, hala yanıyor la.
Ya yok, o patlattım ya onu.
Yok la.
Patladı lan.
Hala şey hani adam tanktan inmiş, kafasına R P G attı. Sen gerideydin, sonra geldin tankı aldın.
He.
Aa bak piçe bak. O Amerikan şerefsizi gebertti.
Nerede lan? Kim öldü?
Öldürdüm, mal tarıyordu rastgele.
Evet bizim bizim tank da geliyor.
Anam ne oldu?
Yapış yapış. Bizim tank da burada.
Korktum. Orada.
Biri var da. Aa tankları var. Batan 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 batan.
Çık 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 bizim tankın oraya kaçalım. Saklanma, ölü taklidi yap, bazen anlamıyorum ama.
<laughs> Ölü taklidi yaptı.
<laughs> Bazen yapıyorum, kafamı gömüyorum toprağa, mallar anlamıyor, hiç hiç kımıldamıyor.
Taklidi yap ya da yap.
Hatta mallar bir saat bölgede beni arıyor bayrağı almak için. Of, ucunda kaldı.
Oğlum mouse çok kötü ya. Değiştirmem lazım.
Al bir mouse.
Göremiyorum.
Ben de klavye almam gerekiyor da.
Evet.
Klavyemi seviyorum. Aha orada mı? Değil.
Hani nerede?
Değil, taştı herhalde. Yanlış gördüm. Oğlum bak şu dağa falan pusuyorlar, tarıyorlar bir anda. Şerefsizler. Almışız lan.
Ya aldık da bir şey burada mal mal boş duruyor.
<laughs> Ne bileyim, adam arıyor.
O değil de A'da kimse gitmiyor bak, A'ya gidelim.
A'da tank çıkıyor la bayağı.
Ya salla. Tank.
İyi la iyi, fark atıyoruz adamlara. Bak şurada da tank var. Şuralara mayın döşeyim. Bende mayın var. Dur. Al mayını.
Oğlum he buralara mayın döşe aynen. Güzel.
Üç tane var.
Bende de R P G var.
Tamamdır.
Ben A'ya bakıyorum da A'da tank var lan, ben alıyorum bunu.
A'ya bas.
Gel bak.
Al çabuk al. Koş Hasan.
Benim biri gelmeden alalım. Bir de ben engineer'ım.
Aynen. Koş koş koş.
Sen sür yine.
Ben mi süreyim, emin misin?
Eminim benim mouse çok
Tamam hadi. Nerede piçler?
E, la buraya bir alan.
Burayı alırsak zaten iyi tank çıkıyor. Bu mallar ellerindekileri kullanamıyor. Şurada helikopter var. Ananı satayım.
Lan ne oldu? Ha tamam aldık burayı.
Aa şurada adam var. Radarda fark ettim.
Nerede?
Bilmiyorum ki, radarda gözüktü, kafasını göster. Mayınlar var.
He mine'larını görebiliyorum.
Ananı satayım.
Ananı ipnenin evladı nerede? Nerede?
Arkada gördüm, yere yatmış. Neyse diğer tank halletti onu. Benim engineer var da.
Dur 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 da bir şey yapayım, ben engineer'ım. Dur lan.
Tamam. Ben de engineer'ım da arkada tank var Hasan. Hasan arkada tank var. Bin de oraya gidelim.
Ya.
Göremiyorum. Bazukaya yemiyorum.
Shift'e bas, shift'e, shift'e bas.
Çekmiyor. Aa doğru lan, shift'i ben hiç hatırlamıyorum.
Hani lan nerede?
Orada da. Dur lan. Aa bak. Patlamak üzere. Bizim tank, onların tankı.
Patlamış zaten o.
Patlamış patlamış.
Hasan şimdi şey yapalım. Tanktan inmeyelim biz. B'ye gidelim.
Ben
Ha.
yapıştır. Bakalım. Batuhan bak şu şu güzelliğe bak. Birinci sensin, ikinci de benim. Şu güzelliğe bak.
Tabii ki de oğlum.
Ha nereden öldürdüm la, helal.
Ölmedi la, ölmedi.
Bir ama belirdi kayboldu ha.
Kayboldu la.
Ha orada. Şurada.
Piçi vur.
La ölsene. Ne oluyor? Aa öldürdüm tamam.
Görünmüyor. Sis var.
Bak buradan biri çıkacak.
Tank gelecek la. Şuradan tank gelecek.
R P G'yi yapıştıracak da.
Aynen. Daha B'yi de alıyoruz, E'yi de. Her yeri alıyoruz ama onlar da B'yi.
Oğlum biz öndeyiz zaten, baksana şeye.
Aynen. Bütün tankları, araçları aldık. Oğlum araçları kullanan takım kazanıyor zaten.
O değil de jetler var ya, fazla etkili olmuyor. Sağlam bir levelin olacak. Öyle süreceğin jetler. O zaman jette şey de açılıyorlar. Roket moket de açılıyorlar.
Ha. Bombardıman çok iyi olur jet ha.
Aynen. Millet zaten onunla öldürüyorlar. Yoksa şey taramalıyla öldürmek zor. İyi la, bizim takım sağlam çıktı ha. Tabii ki de bizim sayemizde. Skordan da belli.
Ve bu videoyu renderlarım da.
Biz kill için oynamıyoruz.
Ha. Ben üçe üç oynuyorum. Hasan bu videoyu renderlarım da sabaha koyar.
Tamam.
Alperen de gelecek. Sütünü içip yattı ama.
Ya Alperen geçen geldi de oynamadı ya salak. <laughs> Gelmedi geçti bir de karşı takıma.
Bilmiyor oyunu ya.
Ve adamın Crysis üçten başka oynadığı F P S oyunu mu?
<laughs> Çeksin yarın Crysis üçe çekimleri başlasın. Hiçbir şey yaptığı yok. Şu E'ye bir roket sallayayım. Biz niye hep oynuyoruz?
Nerede la bu mallar?
Oğlum bu ne, adamlar saklanıyor mu, ne yapıyorlar?
Aynen. Bir de full biz tankla geziyoruz.
Aynen.
A C'yi alıyorlar. C'de biri var.
Aa tank da geliyor C'ye. Tankı patlatalım Hasan. Hasan inelim, roket atalım bir de tank gelirse.
Nerede lan bu şerefsiz? Kaçmış.
Ne bileyim. Şimdi roket atacak kafamıza.
Ya da burada bir.
Saklanıyordur ya.
Nerede bilmiyorum ya.
Ama tank geliyor şurada.
Şuraya bak.
Hareket halinde. Aldık. Tek tek bir kişi var. Çıkmıyor o da. Sniper falan herhalde.
Yere mere yattıysa şöyle tarayayım da.
Taktiğini yap.
O
Ceset olsa da sık.
çatışırken böyle karşı karşıya yere zıplıyorlar ya.
Ha.
Küçük oluyorum la.
Bu ne la, hiç heyecanlı map değil. Küçük haritalar daha iyi.
Oğlum adamlar yok ki zaten. Ayıp. Bizimkiler zaten full tankla geziyor da aa biri var.
Ama orada biri var. Tank gerizekalı, tanktan niye iniyor? Alacaklar tank. Şurada birisi var da öldü herhalde. Şunu alalım. Hasan base'lerini basalım mı?
Bu mallar kendi, bunlar kendi base'ine gidip tank almayı bilmiyorlar herhalde.
<laughs> Aynen ha.
Eskiden ben de bilmiyordum.
Biz iki aylık, bir aylık biz daha yeniyiz.
Burada biri var, biri, biri var, E, E dolu E. Aa.
Yalnız her yeri biz alıyoruz. O yüzden birinci falanız.
Oğlum hani nerede bu? Nereye sıkıyor gerizekalı? Aa tank var, Batuhan yapıştı şunu.
Anam. Hasan patlattım valla.
Adamsın.
<laughs> Şu salağa gasi atmış gibi oldu.
Aa bu salak da patladı.
Yazık ama ölmedi. Neyse. Biz Am- A- Amerikan tankını aldık geziyoruz ama.
Aynen. Russia, Russia. Dobrovic. Kıtaycı, Plajı.
Aslında adamların ismi falan gözükmeyecek ki mangadakiler hariç. Böyle kamufle falan. Hasan tank.
Abi yapıştır yapıştır Batuhan, Batuhan kaçırmayacak bunu.
Yapıştırıyorum yapıştırıyorum. Mal bana vuramadı, öndeyiz.
Yap yapış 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 yapış. Hadi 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 ya Batuhan indi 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 indi. Öldü öldü, dur ben iniyorum ben iniyorum şunu tamir ediyorum.
Wow! Al onu al. Diğer tankı al.
Tamam şimdi tankini tamir edeyim. O biri daha sıkıyor, kim o?
Patladı la.
Patladım, of onu alaydık. İki tank geberdi.
Burası sis koyak da birisi görmesin.
Bindim tamam yapıştı.
Gömdük salak.
O patlamayaydı.
Bazukasını çevirene kadar öldü.
Ya ben bir de deli gibi sıktım, benim şey tükendi, ısındı makine sıkmadı. Yine ama öldürdüm.
Uçaklar tanklara hiçbir şey yapamıyor. Bombardıman yapsa iyi olur.
O levelde açılmıyor.
İşte çok iyi olur.
Bunu salaklar bayrak mayrak almıyor ya. Hiç yani karşı takım pasif. Yok lan.
Şu uçak ne yapıyor la öyle?
Düştü salak düştü.
Helikopter çakıldı.
<laughs>
Oğlum bizim salaklar hiç şey almıyor ki mekan. Hep biz alıyoruz. Puanları hep götürüyoruz.
Aynen hep biz puanlardan belli zaten. Oha şuna bak. Üçüncüyle ar-, üçüncünün leveli gör, rütbeye bak. Aramızda iki bin puan fark var.
Güzel.
İyi de ne zamandır da oynamıyordum. Bir de mouse benim çok kötü. O yüzden şey de oldu.
Hasan A'yı alıyorlar. A'yı vermeyek. Tank çıkıyor orada.
Yapıştır.
Ama A'nın tankı bizde.
Shift shift shift.
Doğru.
A'nın tankı bizde ya, sorun yok. Yer bilinmiyorsa eğer.
Aynen. Sen mine'da dizdin de o kadar. Buradan geçen çok olurdu.
Hiç geçmiyor.
Aa aldı vallahi, alıyor vallahi.
Oğlum orada tank da var ya.
Tank yok ya.
Aa tank orada.
Hani nerede?
Vur Hasan onu.
Hani lan? Aha gördüm vallahi.
Salak ıskaladı.
Dur ben roket yollayacağım ona bir de.
<laughs> Patladı la, patladı. <laughs> İki kişi de öldü içindeki. Patladı la. Hasan sen sana.
Batu öldüm öldüm. Tamam sen al onu.
Oğlum alamıyorum.
Batuhan ölme, in de öldür onu, in de öldür, in de öldür, in de öldür.
Piç nerede lan? Tank aldı.
İn tanka gitti.
Lan mal oldum. <laughs>
<laughs>
Ben de bir kere böyle yapmıştım.
Dur la ben bizim base'de doğayım da belki tank vardır.
Premium üyeymiş.
Batuhan base'e gel.
Tamam base'deyim. Geldim.
Şöyle bir tank var ama.
Birisi almış tankı.
Ben de bir tane bir şeye bindim de çok güzel Batuhan.
Geliyorum. A R A R P C mi ne bok mu o mu?
Işınlan bana.
Hasan bekle lan, geliyorum.
Bilmiyorum güzel.
<laughs> Engineer oynuyorum artık. Asıl çok kasıldı. Dur arabayı aldım, geliyorum sana doğru.
Ha oğlum desene geliyorum diye. Ben de bastım gidiyorum. Da bu araba da iyiymiş de. Böyle ana araba. Çok eğlenceli.
Oğlum onu biliyorum ya, güzel. Bom. Bu uçak patlatma şeysi la genellikle ama. Bu tek kişilik lan.
Patlat diye de kim?
<laughs> O. Neyse sen sür onu.
Dur gidek de tank bulak la. Sen E'ye doğru git istersen ya da beraber gidelim.
Dur la tankın üzerine çıkayım, yürüyememişim. <laughs> Olur mu la öyle? Bekle, üzerine zıplayacağım.
Gel. Aa biri gibi bir şey geliyor.
Oğlum ama büyük tankları bir bok yapamazsın. Dur.
La gel gidek ya.
Tamam bin la bin. <laughs> Çıktım üzerine.
<laughs>
Ananı satayım, attı beni. Neyse sür üzerime sür. Eğildim. Oğlum ya. <laughs> Olmuyor ki.
Dur bu, bunu kaydet kaydet. Dur sürükleyeyim de sürükleyeyim.
Kayıttayım zaten. Sürükle sürükle.
<laughs>
Yürüyemem o kadar yolu.
Neredesin? Böyle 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 gidelim.
Önündeyim lan, sürükle. Amına koyayım, çıktım. Neyse sürükle.
Önüme geç. Oğlum sürüklerden çağıracağım
Pratik zeka oğlum.
<laughs>
Hadi gidip B'yi alalım.
Ben de iniyorum artık. <laughs> İyi işte öyle sürükleyek birbirimizi.
Aynen ha. Kim yürüyecek o kadar yolu?
<laughs>
Aa, R P, R P G attı.
Üstüne çıkınca nasıl atıyor ama la? Orada tank var Batuhan, eline R P G al. Lan burada.
Anam adam bana R P G salladı ya.
Ananı. Nerede lan o?
Oğlum small map'lerde daha iyiyim ben. <laughs> Şey lan, şu yere kurulu R P G'ler var ya hani şöyle. Bana de, bana mı diyor lan lan mal diye, ağzına tükürürüm.
La hayvan üstüne roket salladım ölmedi lan.
Dur, ışınlandım yanına. Öldürek piçi.
Batuhan şu arka şuradan gel gel gel.
Gördüm. Oho öldü.
Adamsın lan sen.
Tank geliyor, tank geliyor.
Hani aldım R P G'yi.
Al R P G'yi.
Onu bak indiriyoruz. O adam patlayacağını anlayınca iner zaten. Sonra onu gidip tamir ediyoruz. Aa patladı gerizekalı. Dur gideyim de tamir edeyim, patlatma onu.
Oğlum adam yanındaydı la, tamir ediyordu, alacak. Neyse.
Ulan tamir edeyim.
B'yi alalım biz.
Neyse bize tank mı yok la? A'ya gidelim, belki tank vardır.
Orada çıkıyor zaten. O Amerikan tanklar çok iyi.
Ben gidiyorum ya.
Oğlum var ya, bizim tank patlayınca ara açılma şey kapanmaya başladı. Baksana her tarafı almışlar. C'ye mi gidek? D'ye C'ye mi gidek?
A'ya A'ya gitmiyoruz mu?
Gidek A'ya da. Oralarda vermişiz bak.
Gerilemişiz aynen.
Bu oyunda iyi ki stamina yok ya. İyi böyle.
Ne?
Stamina yok ya, iyi.
Oğlum koskoca harita, millet stamina olsa var ya bu oyun hiç çekilmez.
Aynen. <laughs> En iyisi
İyi la bizim A'ya tank geldi iyi.
bizim mal da var orada. Galiba o iki kişiler biri inip o tankı almayı düşünüyor. Yok.
A var tank vallahi ama şu ipni alacak gibi.
Koş koş, almasın.
Düşüyorum, yapıştırıyorum vallahi.
Güzel güzel. Alırız maç. altı bin point oldu.
Aldım tankı Batu.
Geliyor. Koş. C'ye yürü. Ordularımızı C'ye yürütelim.
Bu şey tankın hızlanma olayı da güzel olmuş. Şimdi buradan uçarsam ne olur? Asiktir.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Benim en sevdiğim map Grand, Grand Pazar'da, orası güzel.
Değil mi? He la orada aynen. Orada bir kere adamları base'den çıkartmamıştık ya, hatırlıyor musun?
Ha, çok güzeldi.
Tanklarla önüne geçtik base'in. Şuraya bir sallayayım. Bu C'de adamlar hep şöyle şuralara çökerdi. Şu
Hasan ara kapanıyor la. Ananı satayım.
ananı satayım. Geri çekil, geri çekil, geri çekil.
Bu orospu çocuğu ne sallıyor la öyle?
Geri çekil, geri çekil. Ben geri çekildim, şunu tamir ediyorum.
Ben ben şeydeyim, bayrağın yanındayım, almayı deniyorum. Ananı sattığım çocuğu.
Öldün mü?
R P G salladı. Allah anam anam anam, kaç kişiler lan?
Nerede Batuhan, nerede?
Anam. A Ö aldım da öldüm. Ha ha.
Aldın da öldün de adamlar nerede?
Karşıda roket sallıyor hayvan oğlu hayvan.
Ah gördüm. İpne.
Salla orayı bombayı, ölür o.
Aslı iki taraftan sallıyorlar. Lanet olsun ya.
Biliyorum la iki kişiler. Dur Assault'u aldım, giriyorum.
Batuhan iki taraftan da şey yaptılar. Roket salladılar. Ben hemen şunu tamir ediyorum.
Oo ölmedi lan.
Oğlum ben tankı vermemeye çalışıyorum.
Öldüm oğlum ya. Üf, çok beceriksizlik ya. Gittim orada.
Benim tanka gelme. Asa Simo Simo Simo.
Bir Hasan öleyim deme sakın.
Yapma abi yapma. As lanet olsun. Ölmedim Batuhan, yaşıyorum hala. Batuhan, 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 Batuhan lanet olsun.
Geldim. Yettim.
Batuhan.
<laughs> Öldün mü lan?
Tankı sen bildin mi? Tanktayım da Allah'ını seviyorsan adam tankı tamir ediyor, tankı alacak. Aldı lan tankı.
Oğlum kişi sayısı fazla burada, alıyorlar C'yi. Gitti.
Lan Batuhan tankı aldı adam. Ben tankı verdim.
Alsın piç.
Tank, tank orada bak, dikkat et.
Tamam la alsın. Ben şuradakileri... Ananı! <laughs>
Ne oldu lan?
Videoyu koyunca görürsün. Gerizekalılar. Ne yapacaklarını şaşırdılar. Hasan tank var la, beni taramaya çalışıyor mal.
Dur geliyorum ben, R P G'mi de aldım sana destek.
Öldürdüm la.
Adamsın lan sen.
Ana öldüremedim ya.
Aa, ölmemiş lan Batuhan, ne yaptın lan?
La display oldu.
<laughs> Lan öldürdüm. Roket salladıydım şeye, tankta patladı, adam da öldürdü.
Ha. İyi bari. Ben display etmiştim. Şerefsizler, jet alıyordum tam da.
Patlattım tankı.
Neyse. Güzel güzel.
Nerede Doğa?
God game.
A'da mı Doğa? A, A'yı verdik lan. Dur ben senin kıçındayım.
Hasan adam tankı tamir etti, ben aldım.
Vay.
<laughs>
Dur ben de ben de geldim. Tamam ikimiz varız ya.
Tamam, ileride sen tamir edersin.
Dur o adamdan uzaklaş da ben tamir edeyim.
Adam bana mı vuruyor, ne yapıyor lan? Yok la, tamir et çabuk tank, patlayacağız Hasan.
Tamam patladı lan. Batuhan sıkıyorlar bana, sıkıyorlar. Koru beni, koru beni, koru beni, koru beni.
Tankın diğer tarafına geç, oradan tamir et. Göremiyorum ki piçleri.
Tamir ediyor.
Tamam hadi bin.
İndim, sorun yok, tamam.
Oh be, aldık tankı. Ama bence Amerikan tankı daha güzel. Anam anam orada.
Nerede? Nerede?
Ölmedi.
Nerede lan?
Öldü tamam. Bir kişi.
Oğlum ben göremiyorum ya, körleştim. Shift shift.
Doğru ne?
Hiç shift'e basmıyorum.
Ne bileyim. C'ye gidek de etrafı da. Oğlum hadi lan bitsin. Sahur yapacağız. <laughs> Çek.
Gel lan pezevenk.
Şerefsizler, in in. Oğlum ne yaptılar öyle la?
Başka adam var mı? Dur ben. Batuhan beni koru, ben tamir ediyorum.
Arkada arkada öldürdüm.
Ben tamir ediyordum. Koru beni.
Tamam anam orada.
Batuhan yere yattım, tankın altına girdim de oradan tamir ediyorum.
Oha. Oğlum adam bir çaktı göreceksin. Oo, elinde manyak bir şey. Yok, çok da manyak değil de. Sniper gibi bir şey var işte elinde.
Batuhan öldün mü sen?
Öldüm, dur yanında dirileceğim.
Benim yanımda ışından.
Bin bin tanka bin çabuk. Ha, tam da seni alıyorlardı.
Bindim. Lan bindim bindim lanet olsun.
Oo, çok fena oldu.
Ya yanlışlıkla bindim bindim ya. Lan adam C dört de gebertmiş bizi.
Hasan sahura gitmem gerekiyor. Sahur yapacağız Hasan, sahur.
Başlarım sahuruna ya. Kaç dakika oldu ki? Ananı.
iki on geçe başladık işte.
Oğlum. Ha, ha.
Arabayı aldım ben.
Yarım saat olmuş Batu, bir beş dakika on dakika daha oynarız.
Oğlum sahur vakti sahur. Kim tarıyor la? Oo öldüm lan. Ne oldu lan?
Ne oluyor lan? Ya beni de tarıyorlar.
Oha piç sniper nasıl vurabilmiş? Ben vuramazdım valla.
Nerede la o?
Ha?
Batu arabanın üstünde kaldım lan.
Tamam. Hasan kapatıyorum yayını.
Tamam kapat.
<laughs> Kapat.